Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.